Çünkü arkadaşlar, şiddetten beslenenler var bu ülkede. Öfkeden beslenenler var. Nefretten beslenenler var. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp da öfke bir hitabet sanatıdır dedikten sonra bu ülkede öfke, şiddet bitmez. Çünkü bu iklimi ellerindeki propaganda makinasıyla bu ülkenin kılcal damarlarına kadar pompalayan bu iktidarın kendisi. Çünkü düşman arıyor, düşman. Düşmanlıktan besleniyor. Her zaman bir düşmana ihtiyacı var. Bu, bu düşman bazen içeride, bazen dışarıda. İcraat üretemeyince, başarı üretemeyince, sonuç üretemeyince düşmanlık üzerinden, nefret üzerinden siyaset yapan bir maalesef ülke haline getirdiler Türkiye'yi. Siyasi iradenin en tepesindekiler tarafından kol kanat gerilen çeteler var bu ülkede. Mafya liderleriyle poz vermekten gurur duyan iktidar ortakları var bu ülkede. Esnafı tehdit eden, işletmelere çöken ve birileri tarafından korunan, kollanan, takım elbiseyle dolaşan insanlar var bu ülkede. Hepsini görüyoruz. Hepsini biliyoruz. Ve bu düzelmeden, siyasi iradenin tepelerinden aşağıya kadar inen bu kirli ilişkiler ağı çözülmeden ülkemizde yaygınlaşan şiddet hadiselerinin bitmesi mümkün değil arkadaşlar. Onun için siyasete çok iş düşüyor. Onun için bizlere çok iş düşüyor.